Ertesi gün aç kalacağım düşüncesiyle deponuzda, kilerinizde ne varsa hepsini yemek mecburiyetinde değilsiniz. Emin olun kendinize eziyet etmekten başka bir durum değildir bu. O sebepten dolayı yani saat ona, on bire, on ikiye kadar yememeyi e, başarabilirsinizse yani birazcık normal her zamanki gibi yani akşam yemeğinizi yemiş, ardından da belki bir iki fincan çayınızı uygun saatte içmiş, sonra da yani uykuya çekilirsinizse emin olun hiçbir sorun yaşanmayacak. İşte bu duruma da özellikle yani yatmaya yakın bir papatya çayımızı veyahut da buna yakın işte melisa çayımızı veyahut da işte karabaşımızı ve bunun gibi güzel otlarımızdan, e, bitkilerimizden istifade ederekten bir iki fincan çayımızı içersek uyku delinme ve uykumuzun o kırık dökük halden çıkmasına yardımcı oluruz. Daha güzel yani sahura kadar mışıl mışıl uyku e, ortaya koymuş oluruz. Elbette ki yani e, uyanamama korkusu tehlikesiyle neredeyse kuş uykusuna yatıyoruz. Yani gece kalkamam düşüncesiyle hiç öyle kendinizi kahretmeyin. Emin olun alarmınızı kurduktan sonra tabiri yerindeyse beyninizde de bunu kodlayıp da kalkma niyetini ortaya koyduktan sonra emin olun kalkacaksınızdır. Ve kalktıktan sonra da yani ben şahsen suyumu içip yola devam ediyorum ama sizler de sahurunuzu yapıp nedir? O gününüze başlayabilirsiniz. Yoksa uyku düzeninizi bozaraktan Ramazanınızı yani çıkılmaz bir vaziyete sokmayın. Çünkü uykusuz, aç, susuz, gün içerisinde çalışan ve okula giden bir insan ve o e, tabiri yerinde sizler kendine ancak eziyet etmiş olursunuz bu şekilde.